Mesela yani. Yarım kaldık, bence sen yat artık. Çamur rengi köpekler, üstü karla kaplı. Kiralar pahalı diye ölmek istiyoruz. Çünkü şeytan bize cehennemden boş bir arsa sattı. Yarım kaldık, saçmalama artık. Ben gecenin gürültüsü, sende noise reduction. Bir gram ayıp değildin onca çakala karşı. Kat yapınca beat'i sözüm punch olmuyor artık. Yarım kalsın, gözlerin kararsın. Sen de gitmek istiyorsan tilkiler utansın. Bak ne hale geldik, bilmeseydik keşke. Keşke çocuklar ölmese elinde keleşle. Yarım kaldık, sen de anla artık. Boş bir kalbe ne sığdırdık, midemde hep ağrı. Şişeler izmarit dolunca gün ağardı yattık. Bir uçaktık düştük, bir gemiydik.
Depresyonla yolumun sorunlu bu hayatta yolculuk sonunda son bulur. Yol bulup devam eder de karanlık hayatlar, hayatın tarzı dayatma bak, her köşede dayak var. Göğüs kafesim parıltılı, kıvılcımın çıkış yeri parıltılı ve bil her hikaye alıntıdır. Yarınlarım sıkıntılı, kafam kadar kırıldı mı bu güven terse döner dümen, biter özgüven. Yaşanmış hikayeler hep yavşakça hitap eder. Bir daha demen aptallık, bir daha deneyen mutlu mu? Bulur musun kurguna kulbunu, kurulmadım kuzum, kuruntularımla mutluyum, havam bulutlu.
Vitesi düşürürsen köpekler üşüşür. Mahalle geceleri Teksas'a dönüşür. İşim gözlemlemek, reis payı benimle bölüşür. Dikkat mesafeye, bazen olmaz geriye dönüşür. Sokaklar, caddeler, kurşunlar, maddeler. Sabır sonunda bunlar, inan bana henüz raddeler. Çıkmayacaktım karşına, daha hayırlı saatte gel. Kariyerini deler geçer kurşun gibi kahpeler. Daha mı güçlüler, kucağıma düştüler. Biledim bıçağımı, abiler tırsa dönüştüler. Bu sefer fırsat elimde, gölgemle yarışmıştım ben. Karıştıysa gözyaşın kanına çocukken eminim kendimden. Sakın kilomu takma, girmeyeceksen altıma. Bir ton cahil kardeşim var, gidersin göt altına. Sürüneceksen sürün, dik durmaya çalışma. Yerindeyse ölüm bile güzel bir bu varoşta.
Oğlum çocuğu ya. Tövbe estağfurullah.
Yarın yok kalmaz yarına.
Vakit az pek yok zaman.
Her şey bugün, her şey yaşanan.
Tıkanır hep en son kalan.
Baskın var baskın basana.
Sönecek elbet yanan.
Kovala.
Gelen var bak gelen.
Kovala.
Gelen var bak gelen. Vakit az pek yok zaman dedik bin kez.
Yarın yok kalmaz yarına.
Vakit az pek yok zaman.
Her şey bugün, her şey yaşanan.
Tıkanır hep en son kalan.
Baskın var baskın basana.
Sönecek elbet yanan.
Kovala.
Gelen var bak gelen. Kimileri her gün değişik. Eğilir bükülür değişir. Kaçınılmaz şey değişim. Hareket çok hep action. Edep yok ve hep aymaz. Birçoğuna gerek bypass.
Özel yok ki.
Kantara değilse tartmaz. Kalemimden aktı atlas. Hareket ve dik adıma ehram. Şafak sökene kadar hadi et dans. Sıcaktan bunalıyor mürettebatı. Haberi yok köşkteki bir kaptan. Bir katta boyamış onu gene ressam. Bilhassa siyahı artana oradan. Hülasa gerekiyor biraz susmak. Müdafaa etme beni sesi kes lan. Kitaplarda bile yok adınız hatta. Benim gibi size basmıyor matbaa. Bak bir dakika bu en son hatta. Hiç durmadan yazdı non-stop. Bir kulp bulup kaçtı ahbap.
Nasıl ama?
Dayanamaz alayı palta kalkan. Ben hep biliyordum bu malum ilan. Sırtımda bir ton hançer yarası var. Bak bak bak. Yine konuşuyor yine baş teknisyen. Üst üste gelir o dertler ruhen. Üstüne geliyorsa tek tek vur sen. Bekliyor hamleyi ben.
Ananı. Amına koyayım nasıl gol oldu?
Lütfen çoğunun haberi yok kimdir bu sen. Atıyorum arada bir şor.
Aa.
Yetmedi diyor sana rap rap
Kaçım ya.
Yarın yok kalmaz yarına.
Of şuna bak.
Vakit az pek yok zaman.
Her şey bugün, her şey yaşanan.
Tıkanır hep.
Aa, yenildik.
Baskın var baskın basana.
Sönecek elbet yanan.
Kovala.
Gelen var bak gelen.
Kovala.
Gelen var bak gelen. Vakit az pek yok zaman dedik bin kez.
Bilgisayar.
Yarın yok kalmaz yarına.
Tam onun yerini sik.
Vakit az pek yok zaman.
Her şey bugün, her şey yaşanan.
Tıkanır hep en son kalan.
Baskın var baskın basana.
Özel dediğim gibi güzel.
Sönecek elbet yanan.
Kovala.
Gelen var bak gelen.
Özele bak.
Kovala. Paçama dolaşan hayat, kafamı duvara dayar. Aramış taramış sıkılmış ruhum bıkmadı zamana sayan. Yitirdim ahengi önünde herkesin olduğumu duyan. Bugün her şey bugün olacak. Dün gece hortladılar.
Amına koyayım yerden yediğimiz gollere bak.
Rahat ol dalgana bak, arkadalar. Uçuyorlar hep yok kara kafalar. Oynuyoruz ping pong verse yazarak. Sizde hiç iş yok aralara dal. Rollere bak kas katılar, ortada rap yok dedikodu var.
Neyse ya bu iyiydi arkadaşlar.
İzmir'den bir konvoy gelmiş nasıl nasıllar. Görünen yok kılavuza bak Sivo pick-up'ına imza plana tak. Yaslanamazlar bir duvara.
Bunun özel yapalım
Ama hasta la vista hani bize pay. Ağzında salya köpürüyor bak bir de sürekli kendiyle dövüşüyor mal.
Nasıl oluyor?
Ne sikim mental görüşte var yine maalesef argo. Çölünüze var. Gerçek kime gerçek bunu kim yer senelerce. Hani şöhret vakit hiç yok gecikince. Panik herkes bu çocuklar hakkını verdiler orijinal her şey.
Hani ben şey öyle iş yok, Türkçe rap olsa mı yarına manşet. Bugün her şey yarın yok kalmaz yarına.
Vakit az pek yok zaman.
Her şey bugün her şey yaşanan.
Tıkanır hep en son kalan.
Baskın var baskın basana.
Sönecek elbet yanan.
Kovala.
Gelen var bak gelen.
Kovala.
Gelen var bak gelen. Vakit az pek yok zaman dedik ha bin kez.
Yarın yok kalmaz yarına.
Vakit az pek yok zaman.
Her şey bugün her şey yaşanan.
Tıkanır hep en son kalan.
Baskın var baskın basana.
Sönecek elbet yanan.
Kovala.
Gelen var bak gelen.
Kovala.
Gelen var bak gelen.
Şimdi bot mu abi? Bot değil ki bu.
Birer birer kayıp giderdi her bir sevilen. Yenisi gelmez eline geçmez hele gidi yeri hiç bilinmeyen. Yürekte varsa sevgiden de ötesi. Sen ağlasan da boş, ışıkta yaksan nafile. Odan karanlık hep loş. Hayatın emri hep koş. Bayağı bir bekledim dost.
Böyle durak oynama şekli var mı ya?
Yaşantım sanki bir savaş ve hoş da bazen. Ateş kesildiğinde ve de sular durulduğunda.
Al onu.
Yoksa hep gülerdi insan, hep kalırdı masum. Saygıda bir kusur ettiğinde minnetin de yeri yok. Kafalarda hesaplar yapılır ve mesafeler konur. Fakat bu kalp unutmaz. Unutamaz ki zaten. Her kalp yıkılır ancak yenisi bulunamaz bir mesken. Her anın birini özler. Rüyada yolunu gözlediğim düşünceler ve benliğimle canlanır tüm hatıralarım. Bitince yalnızım. Gözümü açtığımda kalmışım yanımda ailem ve bir de arkadaşlarım.
Takım kutusu niye açılmıyor ya?
Ameleydim eskiden, şafak sökerdi her gün işe giderken. Cebimde yoktu bir kuruş ve Üsküdar'ımın her bir yeri yokuş. Her gün yeni bir suç ittiler fakat ben olmadım tuş. Kanatlı doğmamış kuş, vakit hiç geçmemişti. Ben hep aynı yerde saydım. Ekmekte vardı kavgam, daha bir sertti günler. Ve geçmişeydi saygım, gelecekti kaygım, kelebekti kalbim. Akar giderdim olsa bile bir derdim, hep gülerdim.
Hah, makro. Abi yapma işte ya. Makro yapma. Yapma be ya. Of of, parmak yetişmiyor ki bize ondan sonra. Abi içimden de geçme işte bak. Zaten mobilim. Oho, Messi girerse. Aman sokayım, yetişemiyorum ya.
Yok mu bir daha bir tane bilgisayar alayım be.
Göz gözü görmüyor hep pus.
Bilgisayar yok.
Takipteler ses etme sus. Bir vakit donmuştu beynim.
Anca bunları veriyor amına koyayım ya.
Düzlükteyken bitmiş seyrim.
Sikeceğim.
Göz gözü görmüyor hep pus.
Mobil hiçbir destansı oynamıyor ki zaten.
Takipteler ses etme sus. Durma git enerjini kus. Zaten çok soğuk etraf buz. Hiç yalan der misin? Pek dert dinler misin?
Ya abi bak.
Ya bayat yer misin? İnsan seçer misin?
Amına koyayım ne yapalım?
Dikkatli izlersen anlarsın haklı Megatron. Bende kili kevlar metre, sende sade bir kat krom. Zaten tekim çıplak gezsem ne olur her gün deklatlon. Hep dikenli tel etrafımda, kendi kendimeyim her gün sor bir. Hep diken diken gel bir gör. Tıkandı kaldı bak her bir form. Kırıntıların arasında kaldım hadi konsun artık hadi konsumat. Ol her sokakta beni bulmak zor. Sıkılanlardan mısın ya da akınanlardan mısın?
3K
Kulağına dandik müzik takılanlardansın. Ama kusura bakma yapılacak hiçbir şey yok. Hızlı söyleyen ben değilim, yavaş dinleyen sizlersiniz hep.
Abi iki tane gol olmaz ki.
Yavaş söylesem anlayacakmış gibi konuşuyor, şuna baksana kek. Altına bez, al sana test. İki kere iki ceza eder net. Birikiminiz ile bir bardak bile dolmaz. Öğrenebildim mi velet? Rap harekettir ve de politiktir. Bunu hazmedemiyorsan hattir. Duvarda hitlist çoğunuz pislik.
Lan bas işte be.
Karalarım her yeri sen yine hitlist. Bilmiyorsan sus, yaralara tuz bas. Karalara ayak ile herkese uyamaz kurban.
Basmıyor ki ya.
Uzaktan headshot zaten göz gözü görmüyor hep pus.
Paso gol yiyoruz. Paso gol yiyoruz zaten.
Takipteler ses etme sus. Bir vakit donmuştu beynim. Düzlükteyken bitmiş seyrim. Göz gözü görmüyor hep pus. Takipteler ses etme sus. Durma git enerjini kus. Zaten çok soğuk etraf buz. Hiç yalan der misin?
Güzel gol.
Pek dert dinler misin?
Harika farklı.
Ya bayat yer misin?
Bak amına koyayım. Lan nasıl benim mobil diyecek farkım yok.
İnsan seçer misin?
Ne farkı farkı.
Mik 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 mikrofon ve ben kaybolduk. Gördüğün rüya hayır olsun. Ben kapitan bak sapıtan çok. Kov kapıdan pencereden sok. Sen çatapattan top atan.
Yediğimiz goller çok saçma.
Kalk gidelim benzini koy boy bir de sohbeti kes kalk hadi kovboy. Seni sevmedi rap yetmedi goy goy. Ara elemanlar yönetir kimi kara kara elementler türemiş yeni kafa kara elemanlar. Gider hepinize yola barikatlar yeni setler yeni barajlar ve yeni sesler yeni karakter ve yeni tipler yeni taraftar ve yeni bitler. Geri dönüş yok mu bizi kitler ne yapacağız şimdi bilmem, durun durun bekleyin geldim işte buradayım merak etmeyin. Perakende rapleriyle benle uğraşanlara öğrettim pandomim. Herkes bıkmış kısmen bakın sol kanattan hiç bitmez akın. Akşama yangın ateşleri yakın ama dikkat edin de yanmayın sakın. Bak bu tarz benim patlatır derin çağ atlatır ve katlarım rapi. Çıkarsam bir yola dönmem hiç geri bu gerilim hep benim hem de tertemiz. Yanlışı bırak hadi doğruya tap sana saniye saniye kafiye bak bana gelmez buralar karışık zaten. Göz gözü görmüyor hep pus.
Takipteler, ses etme sus. Bir vakit donmuştu beynim. Beynim, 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 beynim. Düzlükteyken bitmiş seyrim. Seyrim, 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 seyrim. Göz gözü görmüyor hep pus. Takipteler, ses etme sus. Durma git enerjini kus. Zaten çok soğuk etraf buz. Hiç yalan der misin? Aa. Pek dert dinler misin? Aa. Ya bayat yer misin? Aa. İnsan seçer misin? Aa.
Aptal nasıl işte ya? Ya tamam. Aa, çok lan ya abi ya yine mi kullanmıyor ya?
I feel so unsure.
Lan gol ol. Lan gol ol be.
Take your hand and lead you to the dance floor. As the music dies, something in your eyes calls to mind a silver screen.
Allah.
Oh, it's
Aa, 3x.
I'm never gonna dance again.
Ya nasıl indir ya? Ya of, bitti ya. Niye baba sesim çıkmıyor zaten. Senden çok büyük intikam alacağım oğlum. Bana gözlük atarsın ha. Götoş herif. Anlasın. Yeter ya bugünlük.